Dikkat et Alice. Çok fazla şeker yemek senin için kötü. Ah hayır. Tüm bu şekerler Alice'i tamamen çıldırttı. Bekle. O neydi? Vay canına! Ne muhteşem bir popit piramidi kar kraliçesi. Alice'in bunu bilerek yapmadığına eminim. Şeker sana çok fazla enerji veriyor Alice. Oh, iyi misin Beast? Uh-oh. Sence bu yine Alice olabilir mi Beast? Dikkatli olun kızlar. Oturma odasında oynayacak çok yer yok. Hay aksi, birinin biraz daha fazla enerjiye ihtiyacı var.